Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle biraz kendimizle yüzleşelim istedim. Biraz kendimize bakalım istedim. Kendi ruhumuza bakalım istedim. Hem duygularımıza hem maddi anlamda neler olabilir? Genel bir açılım yapalım istedim. Sadece kendimize özel olsun istedim. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Uyabilir de, uymayabilir de. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimsenin sizin değerinizden çalmasına izin vermeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Yaşadığınız her anın kıymetini bilerek yaşayın, olur mu? Bakalım açılım bizi nerelere götürecek? Bakalım açılım bize neler gösterecek? Nasıl rehberlik edecek? Hep beraber görelim. Umarım sizler de keyif alırsınız. Öncelikle kartlara soruyoruz. Neyi bilmeye ihtiyacımız var? Geçmişi değiştiremeyeceğinizi bilmeye ihtiyacınız var. Keşkelerle, pişmanlıklarla vakit kaybetmeyin arkadaşlar. O pişmanlıkları bir kenara bırakın, olur mu? Geçmiş korkular, gelecek kaygısı, bunlar yaşadığınız anı gölgeleyen kuruntulardan ibaret. Bunu kendinize yapmayın sakın. Aldanmalar, bağlanamama, ego, bunlar aslında geçmişte yapılan yanlışların pişmanlıklarını taşıyor şu anda. Değişim, yenilenme ihtiyacı. Aslına bakarsanız burada geçmişte yaşanılan her şey kader çarkı. Bunların yaşanması, olması gerekiyordu ki şu anki siz oldunuz. Dengeye gelmenizi sağlamak için, sizi size kavuşturabilmek için oldu bazı olaylar. Her ne yaşanıldıysa bilin ki hayrınıza ilerleyebilecek durumlar da söz konusu. O yüzden geçmişe odaklanıp o pişmanlıkları geride bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Peki başka neyi bilmemiz gerekiyor?
Odak noktası kapılar. Nasıl bir geçit, nasıl bir kapı, nasıl bir masal dünyası? İsteklere ulaşabilmek için neler yapılmalı? Aşk kapıları, sorumluluklar ve güç arkadaşlar. Burada su ve ateş elementi de gündemde ama ben yine bunu burçları indirgemeyeceğim. Sadece gördüğümü söylemek istedim. Siz sadece almanız gerekenleri alın. Burada aşka doğru gitme ihtiyacı var. Ama bunun öncesinde yapılması gereken şey sorumluluk alma duygusunun gelişmiş olması. Kendinizde o gücü bulmanız gerekiyor. Evet, masalsı bir aşk ihtiyacı var. O kapıdan geçmeye ihtiyaç duyuyorsunuz herkes gibi. Herkesin güzel bir sevgi, güzel bir aşk yaşamı isteği tabii ki söz konusu. Ama bunu yapmak için öncelikle gerçekten ne istediğinize karar vermeniz lazım. İlk enerjilerdeki o pişmanlıklar belki de sizi tutuyordur. Buna izin vermeyin, olur mu? Çok güzel bir aşk sizi bekliyor olabilir. Çok güzel kapılar önünüzde açılacak olabilir. Ve bunu yapabilecek güçte olduğunuzu, bunu kucaklayabilecek şefkatte ve sevgide olduğunuzu asla unutmayın. Devam edelim bakalım. Kalp neler söylüyor? Kabullenme, uyum, kalbin şifası, kalbin iyileşmesi gerekiyor. Kalbin dinlenmeye ihtiyacı var. Çok yorulmuşsunuz. O dengeyi, o uyumu bulma ihtiyacı var. Kalpte korkular baş göstermiş. Sanki gerçekten de bağlanma korkusu, yorgunluklar, bıkkınlıklar. Kalbinizin özgürleşmeye ihtiyacı var. Kendinizi özgürleştirmenize ihtiyacınız var. Yine ilk enerjiye döneceğim. Bunların hepsi geçmişteki o pişmanlık duyguları, korkuları tetikleyebilir. Bu korkulardan lütfen uzaklaşın. Çünkü önünüzü göremeyecek durumda o yorgunlukları sırtlanmanın bir anlamı yok. Yaşadığınız bugünü çok güzel değerlendirmeniz gerekiyor.
Şu an öze yolculuk yapıyoruz ve bu özde o kadar güzel özgürlükler, ruhun o kadar güzel kendini bulması var ki dilerim siz de bu yolculukta çok güzel bir şekilde kendinizi bulursunuz. Peki duygu durumlarıyla devam edelim. Hatta şuradan şu deste gözüme bir ilişti. Buradan sanki bir kart çekmem gerekiyor gibi geldi bana. Bakalım duygu durumunda ana konumuz ne? Belirsizlik. Ne istiyorsunuz? Hayatta en çok ne olmasını istiyorsunuz? Sizi durduran veya sizi tetikleyen olaylar neler? Duygunuz nasıl dengeye gelebilir? Öncelikle yapmanız gereken şey yolunuzu çizmek, kendi yolunuzu bulmak. Zaten ardından çok keyifli bir dönem sizi bekliyor ve çok güzel gerçek bir aşk kapısını aralayacak. Ama bu aşka ulaşabilmek için önce sizin kendi hedefinizi belirlemeniz lazım. Gerçekten ne istiyorsunuz? Gerçekten ne olursa mutlu olursunuz. Önce bir öze inip, önce bir kendinize bakmak her şeyin cevabını bulmanıza yardımcı olabilir. <coughs> Devam edelim. Yanılgılardan korkmayın. Yanılabilirsiniz. Hepimiz insanız, hepimiz yanılabiliriz. Bazı durumları çok merak ediyor olabilirsiniz. Öğrenmek için çabalıyor olabilirsiniz. Ama burada öğrenmek istediğiniz şey aslında bu sıkıntılı süreçlerin, durumların nasıl geçebileceği. Bunların nasıl geçebileceğini anlamak için öncelikle onun, o kasırganın bir kaynağına, bir kalbine inmek gerekiyor. Nereden başladı bu kasırga? Neyin kasırgası, neyin sıkıntılı sürecini yaşıyorum? Peki devam edelim. Maddi konular.
Hangi kapılar açılabilir? Neler mümkün? Çok çalışkan bir insansınız, insanlarsınız. Ama şu da var. Evet, çalışkansınız, onun karşılığını almak için çabalıyorsunuz. Sadece fazla takıntılı hareket ettiğinizi söyleyebilirim. Planladığınız bazı durumlar Haziran ayına kadar netlik kazanabilir ve bu size iş anlamında bir zafer de getirebilir. Terfi alabilirsiniz, istediğiniz iş değişikliğini yapabilirsiniz. Kendi gücünüzü ortaya koyacağınız bir dönem başlıyor. Burada riskleri göz önünde bulundurmakta fayda var. Her şeye sıfırdan başlamak istediğiniz bu süreçlerde adaptasyon sorunu yaşayabilirsiniz. Parasal sıkıntılar biraz sizi sıkabilir. Ama önümüzdeki 5 aylık süre içerisinde bu durumun düzeleceğini, Mayıs'la beraber özellikle yavaş yavaş ilerleme kaydedeceğinizi söyleyebilirim. Bir yükseliş, bir büyüme söz konusu. Eylül ayında da sanki bu sıkıntılardan sıyrılacaksınız gibi. Fırsatları kaçırmışsınız. Buna üzülmeyin çünkü yeni fırsatlar var. Sadece bitmesi gereken bazı durumlar söz konusu. Kontrolün sizde olduğunu sakın unutmayın. İş ve kariyer anlamında yapacağınız her değişiklik, sizin aldığınız her karar doğru karar. Çünkü ön sezileriniz o kadar güçlü ki doğru kararla ilerleyeceksiniz diyor kartlar. Mayıs ayıyla beraber başlayacak olan bu büyüme size güçlenmeyi de getirecek. Mahkemesi olan arkadaşlar olabilir veya karar aşamasında olan arkadaşlar olabilir. Onlar için de bu süreç güçlü geçecek. Özellikle Nisan ayında gerçekleşebilecek bazı durumlarla daha da kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Yaşlı birinden de bu anlamda destek almanız mümkün. Sonrasında zaten kısmetli bir döneme giriş yapıyorsunuz. Umarım da çok da güzel şeyler olur sizin hayatınız için. Biraz şöyle Bakalım neler mümkün olabilir. Ondan sonrasında da bir ilişki açılımı gerçekleştireceğim. Aklınızdaki kişiye odaklanarak dinleyebilirsiniz. Ama burada neler mümkün? Önümüzdeki süreçlerde neler bekliyor? O ruhu güçlendirmede neler yapılabilir? Burada yine bir takıntı söz konusu. Biraz kendinizi saplantılı ruh halinden çıkartmanız gerekiyor. Çok güzel kapılar var önünüzde açılan. Bu kapıyı açmak için önce bu saplantılı ruh halinden çıkmak ve duygularınızı kontrol altına almanız gerekiyor. Ben Temmuz ayı gibi bu kapıların size sonuna kadar açılabileceğini düşünüyorum. Ve bu değişiklikler rüzgarın harika bir yönden size eserek sizi tamamen dönüştüreceğini söyleyebilirim. Bu dönüşümle beraber elde edeceğiniz zaferler sizi fazlasıyla tatmin edecek. Çünkü koruyucu ruh sizinle. Görülmeyen ne varsa sanki böyle önünüze çıkacakmış gibi, karşınıza çıkacakmış gibi. Peki siz ne yapmalısınız? Şu sınırlarınızı bir bırakın. Dünyanın ağırlığı üzerinizdeymiş gibi o yüklerinizi bir bırakın. Biraz rahatlayın, biraz kendinizi dinleyin. Size uymayan, size hizmet etmeyen her şeyi arkanızda bırakmayı öğrenin arkadaşlar. Büyük resmi görün öncelikle. Burada yaratıcı fikirlere sahip, her kapıyı açabilecek çok güzel anahtarlar var. Bu anahtarları bulmak için öncelikle yapmanız gereken şey zihninizdeki o setleri bir yıkmak.
Dünyanın bir parçası olduğunuzu asla unutmayın ve kendinizi soyutlamayın sakın. Eski hatalar, eski hataları düzeltmek geçmişe pişmanlıkla bakmak değildir. Onlardan aldığınız dersle güçlü bir şekilde önünüze çıkan her engeli yıkabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü sizi değiştiren şey yapılan hatalardır. Pişmanlıklar ise size daha çok yorgunluk verir. Kendiniz olarak dünyaya hizmet edin, kendiniz olun. Başkalarının hayatına özenebiliriz bazen. Hepimiz yaparız bunu. Ne güzel hayatı var, ne güzel yaşıyor. Halbuki ona sorsanız o da sizin hayatınıza özeniyordur. Ne güzel hayatı var. Herkes birbirinin hayatına özeniyor ve kimse kendi hayatını yaşamaya cesaret edemiyor. Siz o cesareti bulun kendinizde, olur mu? Lütfen bulun. Hayatınız bir tuval ve sanatçısı sizsiniz. Resmi siz çizin. Devam edelim bakalım. Sabit fikirli olmayın. Kendi iç sesinizi dinleyerek hareket edin. Gerçekten de o tabuları, o kaleyi biraz yıkın. Bakış açınızı değiştirerek olaylara daha net yaklaşın. Objektif olun. Kendi gücünüzü görün. Eğer siz kendi gücünüzü görürseniz işte o zaman size birçok kapı gerçekten açılabilir. Seçici olun. Cömert olun. Hayatınızı karartmayın. Kendi ışığınızı bulun. Yükselme gücünüzü kullanın. Burada yükselme kibirlenme değil. Burada yükselme ego değil. Burada yükselme kendi ruhunuzu yükseltme. Kendi öz benliğinize ulaşma ve kendinizi görme. Şimdi, peki nasıl yapılabilir? Evren seslensin bakalım.
Koşulsuz sevmeyi öğren. Pozitif düşüncede kal. Negatif insanlardan, düşüncelerden uzaklaş. Önce kendine değer ver. Bırak insanlar seni olduğun halinle sevsin. Alma verme dengesini bozma. Son olarak şaman ruhuna kulak verelim. Ardından da deste seçli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim kısa da olsa. Ayı pençesi. Ya bu orta dünyanın efendisi olur, gücünü gösterirsin ya da güç karşısında eğilirsin. Seçim senin. Hindi. Hayatı paylaşmayı öğrenmen için geldim sana. Cömertliğin kapılarını açtım. Sevgini ve varlığını sunmaktan korkma. Karga. Doğruluğun kapılarını açtım sana. Şimdi değiştir kendini ve gerçekle yüzleş. Ne görüyorsun? Evet arkadaşlar, en baştan beri pişmanlıklardan uzak, sadece kendinize odaklanarak, ana odaklanarak, kendi gücünüzün farkında olarak, güvenmeyi öğrenerek, güvenmeye çalışarak ilerlediğiniz zaman kendinize karşı dürüst olduğunuz sürece kendi yolunuzu o kadar güzel bulabilirsiniz ki ve karşınıza o kadar güzel kapılar açılır ki siz bile tahmin edemezsiniz. Çünkü frekansınızı ne kadar yükseltirseniz o kadar mucize kapıları size açılır ve farkında olmadan bütün güzellikleri hayatınıza dahil etmiş olursunuz. Düşük frekansta kaldığınız zaman negatif polarite hayatınıza çok kolay sirayet edebilir. Ben bundan kaçınmanızı tavsiye ederim. Hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz ve ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilerek mutlulukla, huzurla, güvenle, şefkatle kendinize sarılın. Şimdi gelelim deste seçli ilişki açılımına. Sadece Katina destesini kullanacağım arkadaşlar burada. İki deste halinde yapacağım ve neler mümkün sorusunu soracağız. İlişkileri de es geçmeyelim istedim. Onu da soralım kartlara.
Evet arkadaşlar. Birinci deste için pembe kuvars taşını seçebilirsiniz. İkinci deste için de yeşim taşını seçebilirsiniz. Ben ikinci destemizi şöyle kenara alayım. Pembe kuvars taşını seçen arkadaşlarımızla bir başlayalım bakalım. Şimdi burada baktığımız zaman aklınızdaki insanı değiştiremezsiniz. Öncelik her zaman kendisi. Bencil bir yapısı var ve sizi üzmüş. Ancak bu aşkta öyle bir tutku var ki birbirinize yoğun bir aşkla bağlısınız ve öyle de kalacağını biliyor. Bu insan size çok bağlı, çok tutkuyla bağlı. Bu ilişkide hak edilen mutluluk elde edilecek diyor kartlar, ancak biraz zamanı var. Sizin boğazınızda düğümlenmiş, söyleyemediğiniz o kadar çok söz var ki sanki o masumiyetle öyle durup sadece bakıyorsunuz. Ve bu insan, aklınızdaki kişi sizden kolay kolay vazgeçemez. O da bunun bilincinde. Bu aşkın büyüklüğü bütün engelleri aşabilir ve gelin atı size zaferi getirebilir. Ancak ilişkiye zarar veren bazı durumlar söz konusu. Burada kendinizi yasak bir aşkın içindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Tutku fazla olduğu için kendinizi biraz sanki kullanılmış da hissediyor olabilirsiniz. Sadece öyle olmadığını bilin yeter. Burada deniz aşırı bir yolculuk var arkadaşlar. Bu yolculukla beraber bu aşkta bir yüzleşme gerçekleşebilir.
Nisan ayında böyle bir yüzleşme söz konusu. Bu yüzleşmeyle beraber de bu aşkın büyüklüğünü kendiniz görebilirsiniz. Ve şunu diyebilirsiniz. Gerçekten beni seviyor. Bu ilişki nereye gider bilemem. Ama bu ilişkinin çok güzel yerlere gideceği ve aklınızdaki insanın kendisini değiştirerek, dönüştürerek sizin sevginize layık olmaya çalışacağını söyleyebilirim. Umarım en güzelinde yaşarsınız. Gelelim ikinci destemize. Yani yeşim taşını seçen arkadaşlarımıza bakalım kartlar onlar için ne söylüyor. Çok güzel şeyler söylüyor. Önce onu söylemekte fayda var. Bu ilişkide biraz gizli saklı, gizli kapaklı işler dönmüş. Aklınızdaki insan otoriter ve kuralcı bir yapıya sahipmiş ve siz onun üzerinde biraz sanki baskı kurmuşsunuz. Bir şeyler yaptırmak istemişsiniz. Bu yüzden de biraz sarsıntıya uğramış gibi. Ancak aklınızdaki kişi şu an şunu düşünüyor. Bu ilişkide gizli saklı kalmasın. Her şey açığa çıksın. Şu sıralar biraz sabır gerektiren süreçler, biraz maneviyatla geçebilecek süreçler ama her şey mükemmelliğe kavuşacak diyor kartlar. Size baktığım zaman bu ilişkide şans sizden yana. Bu ilişki daha bir parlayacak, daha bir gözler önünde olacak. Sanki ilişki bir üst mertebeye çıkacak, şifalanacak ve köklenecek. Bu ilişki hiçbir şey yıkamayacak arkadaşlar. Çok kısmetli bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Bu ilişki evliliğe kadar gider mi bilemem ama çok ciddi noktalara, evliliğe kadar gidebilecek noktaya gelebilir. Şu anki enerjilerde ilişkinin gidişatı gayet güzel, gayet keyifli gözüküyor. Bazı kararlar almanız gerekebilir. Bu kararlar doğrultusunda da ilişkiniz çok daha güzel yerlere gidecektir diye düşünüyorum ben. Şans sizden yana. İkinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Umarım bu açılımdan da keyif almışsınızdır. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.